Evet arkadaşlar, merhabalar, hayırlı bayramlar. Ben de şu an e, soğuk kahve yapıyorum eşimle, kendime. Malum misafirler yok. Misafirlerin yer gelmiş gibi bir dedim kahve yapayım. Arkadaşlar, soğuk kahvenin yapılışını da bilenler biliyor, bilmeyenler için de e, göstereceğiz. Evet arkadaşlar. Böyle bir tatlı kaşığı Nescafe koyuyoruz. Şekerli isteyen de e, damak zevkine kadar göre şeker e, koyabilir. Ben ama şeker koymayacağım canlar. Böyle bir çay bardağı dolu değil, eksik. Bir parmak eksik de su katıyorum buna böyle. Evet canlar. Kahve çırpıcım var arkadaşlar. Bununla yapıyorum soğuk kahveyi. Önce sütlerimizi bir köpüklendirelim. Evet arkadaşlar, böyle süt köpürdü. Sütümüzü köpürttük böyle. Bir de, bir tane de bunu yapacağız. Evet canlar. Sütün döndüğünü görüyorsunuz arkadaşlar.
Bol köpüklü bir soğuk kahve. Bunun için çikolata da katabilirsiniz. Sade e, kahve de yapabilirsiniz. Ondan sonra meyveli e, şeyler var, e, cappuccino'lar var. Onları da yapabilirsiniz. Şu an ben e, sade ka-, e, kahvenin süt karışımı yapıyorum arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim kahveyi. Evet arkadaşlar, köpürüyor. Evet arkadaşlar. Bunu kat kat da döşüyorlar arkadaşlar. Ona da gerek yok yani. Biz ke-, biz bize. Ben işin kolaylığını öyle, e, göstermek istedim. Soğuk kahve. Bunun içine buz da atılıyor. Buzlaç yapılıyor. Buzu eziyorsun. Onu da içine atıyorsun. Harika oluyor. Yazın biz, e, çok içeriz. E, soğuk kahve bunu aldığımız zaman, ihtiyaç duyduğumuz zaman öyle. Evet arkadaşlar. Evet, öyle böyle iki tane bir tane kahve hazırlıyorsun. Onu da köpüklerini buna ek yapıyorsun arkadaşlar. Böyle oldu. Harika oldu.
Şu bu tarafta telefonu şöyle koy. Bayramın mübarek olsun hayatım.
Senin de canım.
Merhabalar arkadaşlar. Hayırlı bayramlar. Soğuk kahve yaptım eşime. Buyur, o senin kahvesi.
Teşekkür ederim.
Bu da benim. Merhabalar. Soğuk kahve içiyoruz. Ee, şekersiz soğuk kahve yaptık. Sizlerle de bayramlaşmış olalım. Ee, çocuklarımız yatıyor. Biz kendi kendimize mutlu olmayı biliyoruz. Karı koca. Ee, bayramımızı Allah'ım her daim için bu günleri görmek nasip etsin. Böyle e, sizlere de bir anımız olsun diye paylaşalım dedik. İnşallah her daim için bundan daha güzel anıları biriktiririz. YouTube aileminde tüm bayramı, herkesin bayramını e, kutluyorum. Büyüklerin ellerinde, küçüklerin gözlerinde öpüyorum. Bay bayan kardeşlerimin hepsinin Ramazan bayramını gönülde kutluyorum canlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Merhabalar. Sen de.
Herkese iyi bayramlar, sağlıklı yaşamlar dilerim. Kapatabilirsin.
El salla.